Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Evet, bu haftaya birazcık böyle gripli ve sesim kötü olarak başlayabilirim. Dün sesim sıfırdı. Bugün nasıl YouTube'u çekeceğiz diye düşünüyordum. Çünkü gerçekten e, böyle mevsimin galiba bu mevsimde e, bahar gribi diyorlar mı artık ne diyorlarsa e, beni de geldi vurdu. Evet arkadaşlar, arada öksürebiliriz. Lütfen kusura bakmayın. E, İkizler Burcu diyoruz. Haftanın en özel, en sıra dışı burçlarından biri. Merkürle Mars aynı zamanda Koç burcunda gittiği için ve siz sevgili ikizler Merküryen biri olduğunuz için ve Merkür insanı olduğu için olduğunuz için de konuşmadan yapamazsınız. Sürekli plan yaparsınız. Planlarınızın peşinde koşarsınız, insanları kovalarsınız. Kovaladığınız insanlarla iş konuşmak istersiniz. Fırsatları tekrar ortaya çıkarmak istersiniz. Enerjinizi bir şekilde kullanmak istersiniz ve bu on birinci ev size buradan yeni fikirler, yeni aşılanmalar, yeni cesaret, her şeyi veriyor. Çünkü siz Koç burcundaki bu Mars'la Merkür size hizmet ediyor. Dış güçlerle, yani dış enerjiyle size katkıda bulunmak istiyor. Yeni fikirlere çok açıksınız. Fakat biliyorsunuz İkizler Burcu on dokuz, on ikinci eviniz, ruhsal evinizde Güneş var. Yeni ay bu hafta ayın sekizinde sizin on ikinci evinizde doğuyor. E, alt, e, düşünceleriniz alt üst, yapboz tahtasına döndünüz. Jüpiter orada, Uranüs orada, aynı zamanda e, Jüpiter'in Güneş orada, Venüs orada. Sevgiler, duygular, karışık duygular, kimi ne kadar sevdiğiniz duygularınızı anlatı, anlatmak için fırsat kollamanız, kendi içinizde hikayeler yazmanız, hikayelerinizi baştan ele almanız, tekrar değiştirmeniz. on ikinci ev biraz karışık bir evdir. Şimdi orada Jüpiter'in güzelliği, bolluğu var. Ama aynı zamanda Güneş var, güç var, ben bilirim var, ego var. Aynı zamanda Uranüs var, Uranyen bir tarafınız var, fırsat kollamak var. Çıkan fırsatları nasıl avantaja çevirebilirim duygusu var. Beyninizde kocaman bir koro var, orkestra var, dans ediyor. Bazen uçuk uçuk fikirler geliyor aklınıza. Bazen kendinize dur diyorsunuz, olmadı. Biraz durmam lazım, düşünmem lazım, bu kadar ileriye gitmeyeyim. Bu arada ikizler, aynı zamanda biliyorsunuz Plüton sizin dokuzuncu evinizde. Yeni iş konumları, ruhsal yolculuk, ruhsallığınızla ilgili kendinizi keşfetme, kendi içinizde içsel yolculuklarınız, meditasyon, ruhani konular, bunlarla ilgili araştırmalar, sıra dışı konulara e, e, ilgi duymak, sıra dışı konuları araştırmak, şimdiye kadar hep aklınızda olan ama bir türlü hayata geçiremediğiniz konularla tekrar yüzleşmek, bütün bunlar sizin için çok önemli sevgili ikizler. Hadi bakalım bu konuda kendinizi göstermeye devam edin. Evet, yapacağınız tek şey bu hafta planlarınızı doğru yapın. Çalışma hayatınızdaki insanları güzel bir şekilde yönetin. Kafanızdaki o karışıklığa biraz son verin.
Aynı zamanda dostluk ve arkadaşlıkla ilerlettiğiniz arkadaşlarınızla ya da birleşik fikirlerle bir arada olduğunuz insanlarla güzel planlar yapın, güzel koordina içinde olun. Yani sevgili ikizler, hem kendinizi aşmak istiyorsunuz, hem yenilik yapmak istiyorsunuz, hem çevrenizle uyum içinde yaşamak istiyorsunuz, hem de içinizdeki fırtınaları hayata geçirirken etrafının da, etrafınızdaki insanları da biraz karıştırıyorsunuz. Ama gerçekten çok ilginç bir hafta, yeni ayla birlikte yeni fikirler, yeni duygular, yenilikler derken haftayı bayağı bir karışık geçireceksiniz diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. İyi ki varsınız.